Şimdi herkes kendi esması üzerinden kainatı okuyor. El-Mümit esması sende eğer ki senin baskın esman mümit esmasıysa, yani nedir? Öldüren, değil mi? Sen eğer onu bunu öldürmek için böyle kötülük yolunda, hani dedik ya rüyada seçimler yapıyorsun, fiilleri de Allah yaratıyor ama aslında bunların hepsi bir rüya. Ama sonuçta gerçek kadar çok savunman gerekiyor dedik ya. Sen bu mümit esmasını, dün de Ceydoş'la konuşmuştuk bunu, hatta tekrar aynı örnek üzerinden Ceydam'la. Şimdi o zaman sen bunu nefsin için kullanmış oluyorsun, nefsin için. Fakat Allah diyor ki, şimdi önce senin bu Rabbi hassını bir açığa çıkarman gerekiyor. Tamam mı? Sonra o Rabbi hası rububiyet mertebesine ulaşman gerekiyor. O rububiyet mertebesinden rahmaniyet, oradan uluhiyet mertebesine bu sendeki esmamı, tezahürümü teslim etmen gerekiyor. Buna İslamiyet deniliyor işte. Esmamı alacağım. Kendimin kalıbı, çünkü Rabbi Has benim gerçek yaratıcıyı tanımamı engelliyor. Kalıp çünkü. Rabbi Has dediğimiz bizim bize has esmamızdır. Her birimizde bir esmanın, baskın esmanın tezahürü var. Bunun dışında bütün esmalar var ama bunların yüzdeleri farklı şekilde ama sende baskın olan esma. Mesela Abdülkadir, değil mi? Kadir esmasının kulu demek. Oysa ki Allah esması da açığa çıkmıştı Abdülkadir Geylani Hazretleri'nde. Ama Allah kişilere öyle bir sevgi veriyor ki yarattığı kuluna bir de bireysellik veriyor Abdülkadir diye yani. Düşünebiliyor musun? Yani fena fillah oluyor, sonra beka billah kendiyle beraber var ediyor yani onu. Allah'ın herkese kendindeki eksiklikleri düzeltecek, onu terbiye edecek bir aile formunda göründüğünü, çünkü hepsi o, La ilahe illallah, bütün suretleri giyinip, mesela senin zaafın atıyorum parayaysa sana atıyorum kumarbaz bir baba veriyor gibi görünüyor. Yani o kadar farklı yerlerden senin zaafın, efendime söyleyeyim, sen Allah'a güvenmiyorsan eğer, sana insanlara güvenmemen için bütün dayandığın dağları eritiyor. Yani çünkü diyor ki bak bana dayan ki ben sana kim olduğunu hatırlatacağım.
Allah Allah.
Sen buraya, bu okula, bu müfredatla bunun için geldin. Sen bir okula gittiğinde diploma peşinde koşuyorsun. Asıl benim diplomam peşinde koş. Hepsini senin için seferber ettim. Çünkü senin kendini gerçekleştirmeni istiyorum diyor.
Bu aile yapın, hayatındaki yaşadığın her şey, acılar, mutluluklar, eksiklikler gibi gördüğün her şey tamamen senin kendi esmanın, esma terkibinin eksikliklerini dengeye getirmek, fazlalıklarını da yine azaltarak dengeye getirmek için suretlenmiş hallerinden başka bir şey değil yani. Kur'an evrenseldir. Bunu bir kafaya sokmak lazım. Çünkü ahlaktan bahseder, değerler üzerinedir Kur'an. Tevazudan bahseder, öfkeyi sakinleştirmekten bahseder. En sevdiği kullarını sayarken en ahlaklılarından bahseder ve der ki kalbi selimle bana gel der. Yani kalbi selimle. Hep arketipleri anlatır. Münafık arketipini anlatır. İşte müşrik arketipini anlatır. Bununla beraber insanın yaradanıyla ilişkisi arasındaki ilişki, inanç ilişkisi de dört mertebedir. Bu nedir? Bir, İslam. Şekli bazda ibadetlerini yaparsın ama ne yaptığını çok bilmiyorsundur. İki, iman. İslam güçlendiğinde imana döner. Ama imanda ne vardır? Görmeden inanmak. Üç, ihsan. Müşahede var artık. Müşahede. Tamam mı? Dört, ikan. İkan. Bunları ben hep kitaplarımızda anlattım. İkan ne?
Şükürler olsun.
İkan ne? Fethi garip. Yakin. İlmel yakin. Aynel yakin. Yakin diye bir kavram. İkan diye bir kavram var. İkan nedir? Dinsizin hakkından imansız gelir hikayesinde anlattığım meseledir. Dinsizin hakkından imansız gelir zahiren şöyle anlıyoruz biz maalesef. İşte kötünün hakkından daha kötüsü gelir falan. Hayır. Dinsizin hakkından artık imanın ötesine geçmiş, şahit olmuş, ikan, hakkel yakin olmuş kişi ancak gelir diyor.
Öyle anlıyoruz.
İslamiyet'i sadece efal mertebesinden görürsen insanların sadece şekillerine bakarsın. O sadece %20'dir yani. Bunun ötesinde esma, sıfat, zat ve insanı kamil mertebeleri var. Dolayısıyla zaten bizi kimseye değerlendirmek bizim haddimiz değildir ama onun için o hadsizliği yapıp Allahçılık oynarsan da Allah zaten sana dersini verir yani. Onun için kendini yapılandıracaksın, kendini inşa edeceksin. Şimdi bak hani dedim ya her şeyin bir mertebesi var, ilahi mertebeler var. Fakat bu mertebelerin insandaki tezahürü de var. Mesela hani iblisi dışarıda aramamak lazım değil mi? Hani o yüzden bu tip şeylerden korkmamak adına söylüyorum. Nakıs insanda mesela delalet ismi, <laughs> ay hiç kızmadım yazmış, çok tatlılar ya. Delalet esması. Mesela şimdi bizim hedeflediğimiz şey ne? Kamil insanda bütün esmalar nedir? Dengededir. Yani delalet esmasıyla hadi esması aynı oranda olduğu için Bu kişi de iblis tasarruf edemez. Bu kişi iblise tasarruf edebilir. Tam tersi. Dolayısıyla biz de şimdi esmalar nasıl biliyor musun? Mesela kan sayımı yaptırıyoruz ya. İşte senin demirin az çıkıyor. Senin işte potasyumun çok çıkıyor. İşte bizdeki esma terkipleri kendi ana esmamızın dışında. Esma terkipleri de böyle. Mesela bakıyorsun birisi çok sinirli. İşte mesela diyelim ki onun celali fazla. Öbürü çok fazla şey merhametli yani ama israfta. Onun da cemali fazla. Aynı kandaki hani eksiklikler gibi. İşte İslamiyet bize bu esmaları hani Allah'a yaklaşmak demek nedir biliyor musun? Allah makamı dediğimiz o ismi cami var ya, o ismi cami. Allah'a yaklaşmak ne kadar çok esmanı açığa çıkarırsan Allah ismi camiinde bir sürü esma yok mu? Onun çatısı altında. Şimdi 10 esmayı açığa çıkartmış bir insan mı Allah'a yakındır? 2 esmayı açığa çıkartmış insan. 10 esmayı açığa çıkar. İşte Allah'a yaklaşmak budur. Bak sen, ben bu anı çok seviyorum biliyor musun?
Evet, müthiş.
Ha, esmalarımızı işte nasıl çıkaracağız çocuklar? Bakın esmalarımızı çıkartmak ve hani biz kendi esmamızı zaten bizim şu anda bize Allah'ımızın verdiği, mesela ben kendi konferansımda şöyle şeyimde şunu yapıyordum. Bugün itibariyle eve gidin diyordum ve diyordum ki doğduğunuz an itibariyle yaşadığınız apartmandan tutun. Etrafınızdaki herkesin ismini yazın. Yaşadığınız başlı başına şeyleri yazın. Ve bu şeylerin sizi nereye ittiğine bakın. Çok basit bir örnek vereceğim. Louise L. Hay biliyorsun. Yani defalarca tecavüze uğramış çocukken.
Çok severim.
Defalarca yani bıçaklanmış. Ama bu kadın dünyanın en büyük şifa, Allah tarafından şifaya vesile kılınan insanlarından birisi oldu.
Evet.
Şimdi normal şartlarda aslında onu yaşamadığını da biliyoruz. Allah kullarına zulmetmez ama ne oldu? O simülasyon içinde yaşadığı acı, acı görünen şeyleri başkalarına şifa olma haline getirdi, değil mi?
Evet.
Şimdi her birinizden, beni burada dinleyen kardeşlerimden, bunları kitaplarımda yazdım ama dikkatli dikkatli defalarca da okurlarsa şimdi daha da kafalarına oturacak. Hayatımızdaki her insan bize ait esmaların, baskın esma dışındaki diğer esmaların suret giymiş halidir. Şu an mesela ben ilk oturdum, Saadet'e baktım. Dedim ki Saadet acaba bendeki hangi esmanın sureti? Anlatabildim mi? Dolayısıyla benim esmam üzerinden ben terbiye ediliyorum. Orada başka birisi yok. La ilahe illa Allah. Allah'tan başka biri yok. Onun için lütfen artık güçlenelim arkadaşlar. Tamam mı? Kendimizi bulma yoluna çıkalım. Esmamızı bulmak için bol salih amel, kurallara riayet, ibadetlerimizi yerine getireceğiz ve bolca ilim yapacağız. Ve gerçekten zarafet ve Teslimiyet içinde affedici olmaya çalışacağız. Allah'ın güzel ahlaklarının hepsini açığa çıkaracak bir mekan olmaya çalışacağız. Bu şekilde Allah'ı bulacaksınız. Yani ayağını sabit, esmanızı bulacaksınız. Esmayı bulmak için bütün hayatınızı programladı Allah'ım. Canım Allah'ım, canımız Allah'ımız. Siz esmanızı bulun, rububiyete varın, kendi Rabbi hasınızı bulup onu uluhiyete iade edip oradan tekrar fena fillah'tan beka billaha Allah'la beraber burada ishar olun, aynanızda ishar olsun diye programladı.